Değerli izleyiciler, Zaman Mekan Makinesi ekranlarına hoş geldiniz efendim. yirmi iki Temmuz'u yirmi üç Temmuz Cuma gününe bağlayan gece yarısına doğru saat işte yirmi iki sularında e, bu videoyu çekiyoruz. Doğu Marmara bölgemizden gelişmelere yer verdiğimiz bir haber bülteni efendim. E, bu programımızın içeriği. E, programımızın ilk yarısında Bursa, Kocaeli, Sakarya, Yalova ve Eskişehir illerimizden öne çıkan birbirinden ilginç gelişmelere yer vereceğiz. İkinci kısımda ise bölgeden spor haberlerine yoğunlaşacağız. Kocaelispor ve Bursaspor'dan transfer gelişmelerinin yer aldığı spor turumuzda Yalova'dan bir de güreş e, haberimiz var. E, haberlerimizin ayrıntılarına geçmeden önce e, henüz abone olmamış izleyicilerimize bir abonelik çağrısı yapalım efendim ve Eskişehir'e uzanalım. Eskişehir'den garip bir haber var. Bizim e, haberlerimiz <laughs> hep böyle biraz garip içerikli oluyor. E, cep telefonu satış ve tamiri yapan Ekrem Ulucan, Tepebaşı ilçesi Kavacık mahallesinde ailesiyle birlikte yaşadığı tek katlı evlerinin bahçesinde geçen hafta et yiyen örümcek diye bilinen bir sarı kız yakaladı. Bu bir örümcek türü efendim. Terlikle örümceği güçlükle öldüren Ulucan ve ailesi korkudan bir sürede evlerine giremediler. Bu büyük bir örümcek, yani el kadar var böyle. Ee, Ulucan önceki gün e, yine evlerinin giriş katında merdivenlerde başka bir sarı kız örümceği fark ediyor. Ve bu defa örümceği yakalayıp kavanoza koymayı başarıyor ve dosdoğru iş yerine götürüyor. Ee, ilk örümcekle karşılaştıkları zaman çok korktuklarını, bu nedenle öldürdüklerini belirten Ulucan, Kavacık'ta bir bahçe, bahçe içinde bir evimiz var. Burası e, ailece gidip kaldığımız bir yer. Geçen hafta bu örümceğin aynı cinsinden ama daha büyük olanını görmüştüm. Onu öldürmek zorunda kaldım çünkü çok korktuk. Neredeyse el kadar bir örümcekti ve ne yapacağımızı bilemiyorduk. O zaman bir tane diye önemsemedik ama aynı yerde ikinci örümceği gördüğüm zaman orada popülasyonunu arttırabileceklerini düşündüm diyor ve yaklaşık dört yıldır bu evdeyiz ve ilk kez karşılaştım diye söylüyor sarı kız örümceği için. Bu örümceğin bir diğer adı da Sarı Ömer. Yani sarı, sarımsı bir rengi var demek ki bu sarılı bir isimler verilmiş. Akrep yiyen diye biliniyor. Fare avladığı iddia edilir. Yılanlara dahi saldırdığı söyleniyor. Küçük boydaki yılanlara ve yine küçük boydaki kuş türlerini, işte kuş yavrularını yediği ne şahit olanlar var. Yani bir tür et yiyen örümcek. Normalde de Türkiye'de Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde nadiren rastlanıyor. İşte Kayseri'de falan da Adana'da da duymuştum rastlandığını. Daha ziyade Irak ve Suriye'den, kurak bölgelerden gelen ve Türkiye'de çok nadir rastlanan bir örümcek türü Eskişehir'e kadar geldiğine göre bu küresel ısınma ve iklim değişikliklerinin Türkiye'de nasıl bir tehdit haline geldiğini herhalde bu da belgeliyor değerli izleyiciler.
Efendim şimdi Bursa'ya uzanacağız. Bursa'dan üzücü bir haberimiz var. Geçtiğimiz hafta e, pazar günü saat on iki sularında Bursa'nın Yıldırım ilçesi Şükraniye mahallesinde e, bir işte aile apartmanının üçüncü katında babaannesiyle kalan Dilek Yıldız isimli bir kızımız ağabeyinin kilitleyip çıktığı kapıdan e, çıkmak çıkamayınca başka bir yol deniyor. on beş yaşındaki kızcağız e, iple bir alt katın balkonuna inmeyi deniyor. Ancak e, balkon demirine bağladığı ip inerken kopuyor ve e, ne yazık ki beton zemine düşen e, genç kız yaralanıyor. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk ediliyor. İlk müdahalenin ardından Deniz, Dilek Yıldız Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılıyor. Yoğun bakım e, ünitesinde tedavi altına alınıyor. Ancak doktorların tüm müdahalesine karşın ne yazık ki kurtarılamıyor. Bursa Adli Tıp, Tıp Kurumu'nda çalışan, e, oto, e, yapılan otopsinin ardından ailesi tarafından teslim alınan Dilek Yıldız'ın cenazesi Hasköy Mezarlığı'nda toprağa verilmiş. Olayla ilgili de soruşturma sürüyor imiş. Çok üzücü bir olay. Allah rahmet eylesin. E, sevenlerinin başı, ailesinin başı sağ olsun diyelim. Şimdi Kocaeli'ye gideceğiz. Kocaeli'de de yine bir başka e, böyle üzüntü verici bir haber var. Zira bugün e, aslında sadece Kocaeli'de değil, Karadeniz'in e, bu bölgede işte e, İstanbul'dan, Şile'den başlıyor, hatta Sarıyer tarafından başlayıp e, ta işte Zonguldak'a kadar uzanan sahilleri boyunca e, aşırı rüzgar ve e, e, buna bağlı olarak da dalgalı, Karadeniz'in dalgalı e, hali e, çok e, canlar yaktı bugün değerli izleyiciler. E, Kardelen G on altı yaşındaymış ve kardeşi Atakan G e, Babalı Mahallesi Dikili mevkiinde denize giriyor ve e, işte ne yazık ki bir süre sonra çırpınmaya başladıklarını kıyıdan fark ediyorlar. E, olay yerine gelen jandarma, sahil güvenlik ve Kocaeli Sahilleri Su Kazaları Engelleme Merkezi ekipleri kardeşleri sudan çıkartıyor. Sağlık ekiplerince Kandıra Devlet Hastanesi'ne kaldırılan kardeşler müdahaleye rağmen kurtarılamıyor. Öte yandan rüzgarlı hava ve dalgalı deniz şartları nedeniyle İstanbul, Kocaeli, Sakarya ve Düzce sahillerinde denize girmek bugün yasaklandı. Hatta Marmara kıyılarında, Bursa'nın Marmara kıyılarında da yasaklandığına dair haberler geldi bugün. Efendim Sakarya'dan bir başka haber. Adapazarı ilçesinde seyir halindeki cipin motor kısmı alevlere teslim olmuş. Yangın itfaiye ekiplerince söndürülmüş. Adapazarı ilçesi Semerciler Mahallesi Kudüs Caddesi'nde meydana gelmiş, şehrin tam göbeği. Edinilen bilgiye göre sürücünün ismi ve plakası henüz öğrenilemeyen cip seyir halindeyken motor kısmından dumanlar yükselmeye başlamış. Sürücüsü durumu fark ederek aracı yol kenarına çekmiş. Motor kısmı alev alan cip, cip için bölgeye itfaiye ekipleri sevk edilmiş. Kısa sürede bölgeye itfaiye ekipleri yetişmiş ama yangını söndürerek kontrol altına almasına rağmen araçta ciddi bir maddi hasar meydana gelmiş efendim.
Değerli izleyiciler, şimdi spor haberlerine geçeceğiz. E, spor haberlerimizde özellikle T F F birinci Lig takımları Kocaelispor ve Bursaspor'dan önemli transfer gelişmeleri var. Bunlara değineceğiz. Bir de Yalova'dan e, Ataspor'u güreşe dair bir haberimiz var. Efendim, Kocaelispor serbest konumdaki, yani sözleşmesi e, siz durumdaki futbolculardan e, ön libero mevkiinde oynayan Mehmet Taş ile e, anlaştı. Kulüp tesislerinde düzenlenen imza töreninde Başkan Engin Koyun ile basın mensuplarının karşısına çıkan Taş, kendisini yeşil siyahlı renklere bağlayan sözleşmeye imza attı. Törende otuz yaşındaki oyuncunun takıma faydalı olacağını temenni ettiğini belirten Başkan Koyun, çok yönlü, çok farklı, hepsinden önemlisi de çok önemli bir karakter. Kendisinin bu, bu sezon takımımıza çok önemli katkılar sağlayacağını ümit ediyorum. Birkaç noktada oynayabilen ender futbolculardan bir tanesi. Transfer döneminde iyi bir kadro kurduk. En son bir transferimizle birlikte, yapacağımız bir transferle birlikte transferi kapatacağız inşallah diye konuştu. Kocaelispor gibi büyük bir camiada bulunmanın kendisi için bir şeref olduğunu ifade eden Mehmet Taş, başkanımın transferinde çok önemli bir yeri var. Gerçekten başkanım sayesinde buradayım. O sıcaklığı ve aile ortamını bana hissettirdi. Allah'ın izniyle burada güzel işler ve güzel birliktelikler olacak ve bunu da taçlandırmak istiyorum. İnşallah bu sene bize Süper Lig nasip olur. Bu kadroyla bunu yapabileceğimize eminim. Güzel bir kadro var, iyi bir hocamız ve güzel bir camiamız var diye konuştu. Efendim, Mehmet Taş e, Giresunspor'daydı geçen sezon e, ve Giresunspor'un e, Süper Lig'e çıkmasında önemli katkı sağladı. Karakterli de bir oyuncu. Aslında ön libero oynamakla birlikte yeri geldiğinde stoper mevkinde de hiç sırıtmadan oynayabilen bir oyuncu. Çok mecbur kalırsa kanat beki de e, olabiliyor. E, çok e, boyutlu bir oyuncu. Çok öyle üstün bir yıldız değil. Yani e, ama tam bir asker oyuncu. Kocaelispor iyi bir transfer yaptı değerli izleyiciler. Efendim, Kocaelispor bir de kaleci transferi yaptı bayram içerisinde. Bu on beşinci transferleri Korcan Çelikay. E, kulüpten yapılan açıklamaya göre kulübümüz e, demiş Korcan Çelikay ile ön protokol imzalamıştır. Sağlık kontrolü geçtikten sonra bayram sonrası resmi sözleşme imzalanacaktır demiş. Kaleci Korcan geçen sezon Ankara Gücü'nün kalesini korudu. otuz üç yaşındaki tecrübeli oyuncu Süper Lig'de bugüne kadar yüz yedi maça çıktı ve yüz elli dokuz gol kalesinde gördü. Daha önce T F F birinci Lig tecrübesi de var. Önemli bir kaleci transferi olduğunu düşünüyorum ben. Kocaelispor Başkanı Engin Koyun öte yandan önemli bu, bu, bu önemli bir şey, bir de duruş sergilemiş Kocaelispor. Ben tebrik ediyorum. Covid on dokuz tedavisi süren e, teknik direktör Mustafa Reşit Akçay ile yola devam etmek istediklerini açıklamış. Kocaelispor Kulüp Başkanı Engin Koyun, teknik direktör e, Mustafa Reşit Akçay'ın e, Covid on dokuz tedavisi sürecinin devam ettiğini belirterek kendisiyle uzun yıllar birlikte çalışmak istediklerini söyledi. Akçay'ın e, Kocaelispor'un T F F birinci Lig'e çıkmasında büyük katkıları olduğunu belirten Koyun, Mustafa Reşit hocamız başarılara, şampiyonluğa ulaşmış kıymetli bir hoca ve çok da iyi bir insan.
İnsani yönü ve tecrübesiyle bizim şampiyonluğumuza çok önemli emeği ve katkısı oldu dedi. E, Koyun, Mustafa hocamızla şu anda yolumuza devam ediyoruz. Zor günlerde ahde vefalı bir kulübüz biz demiş. Ve ben de bu olaylara böyle bakıyorum. Hoca bizi şampiyon yapmış ama Allah'tan gelen bir hastalık var. Bu hastalığında onu yüzüstü bırakıp ikinci bir hamle yapmak bize yakışmaz. İyi bir ekibi var ve o ekip onun yokluğunu aratmıyor diye konuştu. Engin Koyun T F F ikinci Lig Playoff finalinde Sakaryaspor ile oynanan karşılaşmada Akçay'ın oksijen tüpü ile yedek kulübesinde yer alarak takımını takip ettiğinin hatırlatılması üzerine şunları kaydetmiş. on yıllık hazırladığımız projeyi birlikte yaptık. Altyapı denince çok mutlu oldu. Hocamız iyi bir insan ve müthiş bir sorumluluk sahibi. Bu çok önemli. Oksijen tüpüyle yedek kulübesinde takımının arkasında olması aslında çok da önemli bir mesaj ve fedakarlıktır. Onlar hep benim gözümün önünde. O gün bizim zor günümüzde yanımızda olan hocamızın bu zor gününde de yanında olmamız lazım diye düşünüyorum demiş. Gerçekten takdir edilecek bir duruş Kocaelispor adına. E, Kocaelispor'un e, bu duruşunun inşallah ligde de e, yeşil siyahlı camiayı e, iyi bir yerlere taşıyacağını ümit ediyoruz e, efendim. Ve değerli izleyiciler, Bursaspor'a geçelim. E, Süper Lig'in e, Süper Lig peşinde olan ve geçmişte Süper Lig şampiyonluğu da bulunan e, çok önemli bir camia Bursaspor ve kamp çalışmaları için Bolu'ya gitti. Yeşil beyazlı takıma dört yeni isim katıldı bu arada. Genç futbolcular bunlar, altyapıdan gelen oyuncular. Bilal Güney, Hasan Sabri Karaca, Abdullah Tazgel ve Eren Tunalı da kafilede yer almış. Altyapıdan A takıma bu sezon gelecek oyuncular bu isimler. T F F birinci Lig ekiplerinden Bursaspor üçüncü etap çalışmaları için Bolu'da. Ee, Yeşil Beyazlılar yeni sezon hazırlıklarına Bursa'da biliyorsunuz başlamışlar ve ardından on bir günlük Afyon kampından sonra bayram iznine ayrılmışlardı. Bursaspor kafilesi bu, bu defa da Bolu'ya gidiyor. Çalışmalarını burada devam ettirecek. on günlük bir kamp olacak ve iki hazırlık maçı var. yirmi yedi Temmuz'da Samsunspor'la karşılaşacaklar. İkinci hazırlık maçı ise henüz netlik kazanmadı. Ancak bu arada Bursaspor'un altyapısından dört ismin kafileye dahil edilmesinin altı çiziliyor. Bilal Güney, Hasan Sabri Karaca, Abdullah Tazgel ve Eren Tunalı A takımla Bolu'da çalışmaya başlayacak. Ve Bursaspor kafilesi bir Ağustos'ta efendim Bursa'ya dönecek. Öte yandan evvelki gün Bursaspor'un futbol şube sorumlusu yardımcısı Tamer İşler, başarılı defans oyuncusu Onur Atasayar ile yeniden anlaşma sağladıklarını açıkladı.
E, Tamer İşler, geçen sezon takımımızın en önemli isimlerinden biri olan Onur Atasayar, ki hakikaten öyle, iki yıllık anlaşmaya vardık. Her iki taraf için de hayırlı olsun. Onur'dan beklentilerimiz yüksek. Süper Lig yolunda bize büyük katkılar sağlayacağına inanıyorum dedi. Kulüpten yapılan açıklamada da anlaşmanın kulübümüze ve Onur Atasayar'a hayırlı olmasını diler. Yeni sezonda başarılar dileriz dedi. iki bin on altı on yedi sezonunun devre arasında takıma katılan yirmi altı yaşındaki oyuncu Bursaspor formasıyla yetmiş maça çıktı. Genç oyuncu bu mücadelelerde beş gol atıp yedi asist kaydetti. Onur Atasayar önemli bir oyuncu. Geçen sezonda Bursaspor'a çok katkı sağladı. Bursaspor'un bu sezon yani zor bir dönem yaşıyor malum. Transfer tahtasını açmaya çalışıyor. Bakalım başarabilecekler mi? Ama geçen sezon Bursaspor'u bel kemiği niteliğindeki oyunculardan biriydi. Bursaspor bu futbolcuyu kadroda tutarak bence önemli bir iş yaptı efendim. Değerli izleyiciler, spor haberlerimizin son bölümünde futbol dışındaki bir konuya gidiyoruz. Yalova'da, Yalova'ya gideceğiz. Altınova ilçesine bağlı Fevziye köyünde düzenlenen yüz on dördüncü evet yüz on dördüncü geleneksel tarihi Yalova Fevziye yağlı güreşlerinde baş pehlivanlığı İsmail Koç kazanmış. Renkli görüntüler ve bilgiler var. Er Meydanı'nda düzenlenen organizasyona ellisi baş pehlivan olmak üzere beş yüz güreşçi katılmış. Güreşlerde finalde İsmail Koç ile Nedim Gürel baş pehlivanlık için karşılaşmış ve rakibini yenen İsmail Koç tarihi güreşlerde baş pehlivanlığını kazan, baş pehlivanlığı bu sezon kazanan isim olmuş. Öte yandan tarihi güreşlerde ilk kez bir yabancı e, şahıs, yabancı vata, e, Türk vatandaşı olmayan biri güreş ağalığının ihalesini kazanmış efendim. İlginç bir haber. Tarihi güreşlerde son yedi dönemdir ağalık yapan Orbay Tuna e, güreş ağalığını Dow Aksa e, isimli şirketin üst düzey yöneticisi Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı Douglas Parks'a e, teslim etmiş. <laughs> Gerçekten enteresan. Tuna ve Parks Er Meydanı'nda seyircileri e, selamlamış. Artık demek ki bizim yağlı güreşlerde globalleşiyor diyelim de artık kendi kendimizi avutalım. E, yani içeriden e, Türkiye'den bu işi finanse edecek e, ağa kalmadı demek ki. <laughs> Yani neyse, daha fazla konuşmayayım ben şimdi. Tuna yaptığı açıklamada bin sekiz yüz altmış dört yılında e, Türkiye'ye gelen Çerkes sürgününde, yani Türk, e, Türkiye'ye e, Osmanlı İmparatorluğu'na biliyorsunuz bir Kafkasya'dan Çerkes e, sürgünü olmuştu. Çok acı bir olaydır. E, Kafkasya'dan gelen halkın kurduğu Fevziye köyünde güreşlerin yöre halkının kaynaşması amacıyla, yani işte e, Kafkas göçmenleriyle, Çerkezlerle Bölgedeki diğer yerli ve yine Balkan göçmeni tabii halkların kaynaşması için yapılmış. Gerçekten böyle bir tarihi değeri var. Evet efendim, değerli izleyiciler, Doğu Marmara bölgesinden haberlerimizin sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde devam edeceğiz Doğu Marmara ve diğer bölgelerimizden haberlere. Ayrılırken bir kez daha kanalımıza abone olmanızı rica ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.